Selamlar. Bugünkü konu başlığımız dünyadaki silahlanma yarışı. Az sonra izleyeceğiniz videoda bilim kurgu filmlerini aratmayan detaylarla karşılaşabilirsiniz. Çünkü Rusya, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri gibi bazı ülkeler bugünlerde kurşun geçirmez askeri kıyafetler tasarlamaya çalışıyor. Bu gördükleriniz yüksek bütçeli bir bilim kurgu filminden değil, savaş malzemelerinin sergilendiği bir fuardan. Rus Devlet Savunma Sanayi Şirketi Rostec, elli kalibrelik mermileri durdurabilecek fütüristik bir savaş kıyafeti geliştirdiklerini iddia etti. Birkaç yıl önce bir sonraki neslin savaş elbisesi olmaya aday bir prototip olarak tanıtılan kıyafet, Star Wars ya da Iron Man kostümlerini andırıyor. Task and Purpose'ın raporlarına göre Rostec'in Sotnik veya Centurion savaş zırhının dördüncü nesli olacak zırhın ne zaman kullanılmaya hazır olacağı belli olmasa da piyasadaki en fütüristik piyade teçhizatı seti olması bekleniyor. Şu anda sadece yedi altmış iki milimetrelik mermilere dayanabilen zırh, gece görüşü, su filtresi, iletişim mekanizması, yüksek teknoloji ekipmanlarına sahip. Prototipte ayrıca uzmanlara göre Amerika Birleşik Devletleri ile süper güç olma yolunda rekabet halinde bulunan Rusya'nın bu yeni nesil dövüş takımı aynı zamanda savaşırken performansı ve dayanıklılığı artırmak için güçlü bir dış kabuk bulunduruyor.
Askeri yüzünü tamamen kapatan bir kask ve son teknoloji bir zırh da bulunuyor.
Dünyanın önde gelen ülkeleri bir sonraki nesil savaş sistemleri üzerinde araştırma ve geliştirme yatırımları gerçekleştirmeye devam ederken Rus ordusu da gelecekte savaşlarda karşılarına çıkabilecek zorluklara karşı aktif olarak hazırlanıyor. Savaş zırhı alanında bu ülkeye çoktan geride bıraktığı belirtiliyor. A B D ordusunun yıllardır askerlerin fiziksel yeteneklerini artıran robotik dış iskeletler geliştirmek için çalıştığı, bunların Rusya'nın yapabildiği kadar gelişmiş veya kapsamlı bir şekilde test edilmediği ifade ediliyor. Söz konusu yeniliklerin savaş arenalarında robot veya cyborgların yakın gelecekte aktif olarak yer alacağını bir başka göstergesi gibi duruyor. Bu arada Rusya'nın üzerinde çalıştığı bir başka konuysa piyade dövüş sistemi Ratnik. Ratnik iki. Söz konusu teknolojik gelişmeler Rus askerlerine cephe hattında büyük bir avantaj sağlaması bekleniyor. Öte yandan bir benzer proje üzerinde İsrail'de çalışıyor. İsrail Savunma Kuvvetleri'nin geliştirdiği artırılmış gerçeklik gözlükleri askerin gördüğü her şeyi kaydediyor. Aynı zamanda askerin görüş alanına bilgi yansıtarak yön bulma komutları, düşman konumuna dair istihbarat ve yerel dillerin gerçek zamanlı çevirisini sağlıyor. Gelecek nesil vücut zırhları balıklardaki gibi üst üste binmiş pullarla hafif ve esnek koruma sağlaması bekleniyor. İsrail Teknoloji Enstitüsü bükülebilir yumuşak bir maddeye sert levhalar kaynaştırarak dokuya sabitlenmiş gerçek balık pullarının bir benzerini meydana getiriyor. Ortaya çıkacak zırh belli görevler için ayarlanabiliyor. Sırt ve göğüs bölgesine ekstra pul konup eklemlerdeki pullar azaltılabiliyor.
Dış iskeletler en azından yakın gelecekte Iron Man'in zırhını andırmayacak. Bir başka projede ise bir askerin kıyafetinin altına sığacak kadar hafif ve çevik bir dış iskelet geliştiriliyor. Eklemlerinde yay ve motor kullanılan test aşamasındaki kıyafet askerlerin ekstra ağırlık taşımasına izin verip dayanıklılığını artırıyor. Hedefse bin altı yüz metreyi dört dakikada yürüyebilmek.